Makademya fındığı faydaları. Ülkemizde üretilen fındık türlerine yakın bir tür olmayan makademya fındığı, Avustralya kıtasından birçok ülkeye yayılmış olan bir üründür. İçerdiği yüksek yağları sebebi ile genelde kozmetik sektöründe ham madde olarak kullanılmaktadır. Ürün, tam anlamıyla bir yağ deposudur. Bir adet makademya fındığının içerisinden %75'lere varan yağ oranı bulunmaktadır. Türkiye'de Karadeniz bölgesinde yetiştirdiğimiz ve hepimizin bildiği fındığa nazaran daha fazla yağlı bir yapıda ve daha büyüktür. Ülkemizde yetişen fındıklar gibi faydalı besinleri barındırmakta ve içerdiği besinler anlamında birçok özelliği, faydayı tüketenlere sunabilmektedir. Makademya fındığı içerisinde sağlıklı yağlar, vitaminler, mineraller bulunmaktadır. Makademya fındığı tükettiğinizde kötü kolesterol seviyeniz düşecek ve kalp sağlığınız bundan olumlu etkilenecektir. Bu fındık türü şeker ve karbonhidrat bakımından çok düşüktür. Orta derecelerde lif barındırmaktadır. Makademya fındığı çok büyük bir antioksidan kaynağıdır. Sağlıklı bireyler arasında yer almak isteyen, vücuduna ve sağlığına önem veren kişilerin tercih ettiği bu ürün, hücresel hasarlara neden olabilen diyabet, Alzheimer hastalıkları, kalp rahatsızlıkları gibi hastalıklardaki riskleri azaltacak olan bir üründür. Ağaç türleri arasındaki tüm fındıklar arasında makademya fındığı en yüksek derecelerde flavonoid seviyelerine sahiptir. Bu tür iltihap ile savaşmakta ve kolesterolü düşürmektedir. Kalp sağlığı konusunda yapılan bazı araştırmalara göre, makademya fındığından gün içerisinde 10 ile 45 gram arasında tüketmenin insanlardaki kötü kolesterolün %10'lara düşüreceğini belirtmektedir. Yüksek kolesterolü bulunan kişilerde yapılan birçok araştırmaya göre bu sonuçlar açıklanmıştır. Makademya fındığı yüksek tekli doymamış yağ içermektedir. Her gün az miktarda yemek, yüksek kolesterol ve iltihaplanma gibi kalp hastalığı risk faktörlerini azaltmaya yardımcı olabilir. Bir başka araştırmaya göre makademya fındığı yüksek kan şekeri, kolesterol seviyeleri de dahil olarak, inmeler, kalp hastalıkları, tip 2 diyabet risklerini de azaltmaktadır. İnsanların makademya fındığı da dahil olmak üzere, düzenli olarak ağaç kuru yemişlerini yemesi, metabolik sendrom risklerini azaltmakta ve kan şekeri seviyelerine katkıda bulunmasını sağlamaktadır. Makademya fındığı sindirim sisteminize ve genel olarak bağırsak sağlığınıza fayda sağlayabilecek bazı lifleri barındırmaktadır. Birçok fındık türünde olduğu gibi bu üründe de çözünür lif prebiyotik olarak hareket etmektedir. Faydalı bağırsak bakterilerinizi beslemeye yardımcı olmaktadır. Ayrıca bu yemiş, kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilecek antioksidan özelliklere sahip bir E vitamini türü olan tokotrienoller açısından da zengindir.
Makademya fındığı kalp hastalığı riskinizi azaltabilir. Çeşitli araştırmalar, bu kuru yemişlerden günde 40 gram yemenin, kötü kolesterolü %10 azaltabileceğini öne sürüyor. Araştırmacılar, makademya fındığının kalbe olan faydalarının yüksek tekli doymamış yağ içeriğinden kaynaklanabileceğine inanıyor. Bu yağ sürekli olarak daha iyi kalp sağlığı ve daha düşük felç ve ölümcül kalp krizi riskiyle bağlantılıdır. Metabolik sendrom, felç, kalp hastalığı ve tip 2 diyabet riskinizi artıran yüksek kan şekeri ve kolesterol düzeyleri de dahil olmak üzere bir dizi risk faktörüdür. Araştırmalar, makademya fındığının hem metabolik sendroma hem de tip 2 diyabete karşı koruyabileceğini gösteriyor. Kalori açısından zengin olmasına rağmen, makademya fındığı kilo vermenize yardımcı olabilir. Bu, kısmen açlığı azalttığı ve tokluk hissini arttırdığı bilinen iki besin maddesi olan protein ve lif miktarlarıyla açıklanabilir. Makademya fındığı aynı zamanda tekli doymamış yağlar, özellikle de istenmeyen kilo alımına karşı koruma sağlayabilen, omega-7 yağı palmitoleik asit açısından da zengindir. Makademya fındığı, sindiriminize ve genel bağırsak sağlığınıza fayda sağlayabilecek lif içerir. Çoğu kuru yemişte olduğu gibi, makademya yemişindeki çözünür lif, prebiyotik görevi görebilir, bu da yararlı bağırsak bakterilerinizi beslemeye yardımcı olduğu anlamına gelir. Buna karşılık, bu dost bakteriler, iltihabı azaltabilen ve irritable bağırsak sendromu, Crohn hastalığı ve ülseratif kolit gibi durumlara karşı koruma sağlayabilen asetat, bütirat ve propionat gibi kısa zincirli yağ asitleri üretir. Makademya fındığı, flavonoidler ve tokotrienoller, test tüpünde bulunan bitki bileşikleri içerir. Çalışmalar kanser hücreleriyle savaşmaya veya öldürmeye yardımcı olabileceğini gösteriyor. Ancak daha fazlası için araştırmaya ihtiyaç vardır. Test tüpü ve hayvan araştırmaları, makademya fındığının beyin hücrelerini koruyabileceğini gösteriyor. Makademya fındığının besin değerleri. Makademya fındığı, sağlıklı yağlar, vitaminler ve mineraller açısından zengin, kalori açısından zengin kuru yemişlerdir. 28 gram makademya fındığı şunları içerir. Kalori, 204 kilokalori. Yağ, 23 gram. Protein, 2 gram. Karbonhidrat, 4 gram. Lif, 3 gram. Manganez, günlük ihtiyacın %58'i. B1 vitamini, günlük ihtiyacın %22'si. Magnezyum, günlük ihtiyacın %9'u. Demir, günlük ihtiyacın %6'sı. Makademya fındığı nasıl yenir? Makademya fındığı, genellikle çiğ bir şekilde tüketilir. İsteğe göre kavrularak tüketmek de mümkündür. Makademya fındığı öğütülerek sıcak yemeklere ve çorbalara eklenebilir. Makademya fındığını küçülterek salatalara ekleyebilir veya fıstık ezmesi kıvamına getirerek ekmeğe sürebilirsiniz.
Ayrıca yulaf ezmesi ve smoothie gibi tariflerde de makademya fındığı kullanabilirsiniz. Bu fındık ülkemizde pek bulunmadığı için, güvenilir online satış sitelerinden temin edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.